Yakari, yakari mi? Hamle ya yakari, hariri ya yakari, damla ya yakari, hanile ya yakari, Hamle yakari. Aziz efendi, ses gillerimi kullanacağım. Selam sana demir ayak. Merhaba kartal gözü. Dalga mı geçiyorsun lan? Efendim, çerokilerden istenmeyen tüy. Cherokee mi? Grand Cherokee. Arkadaşım Pajero ve Poinciak. Eşef'e selam getirdik. Merhabalar şef. Toskanuro. şöyle oturalım. Hoş geldiniz. Ben Kızılkayalar. Bu da oğlum Bambi. Sağ ol Şef Tokuz. Bu kısır kayalar, ağlayan kayalar, pembe kayalar, kayalar. Kayalara geldik. Evet. Efendim, sebebi ziyaretimiz hayırlı bir iş. Oğlumuz istenmeyen tüyle, kızımız Pajero'nun evlilik akdi için... ...kabilenin büyücüsünden bir hayır duası almaya geldik. İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız. Efendim, annem hep kız istemiş. Olmamış mı? Ne, olmuş mu? Olmamış. Çerökiler bizim kardeşimizdir. Onların birleşip çoğalması bizim mutluluğumuzdur. Ağlayan kaya, yak. Billonları getirin. Billon ne? Kristal kaseler. Geç bakalım damat şöyle ortaya. bu taşakları ailenize bereket getirecektir. Cık. Hep piyasa. He <Çęde' gülüş> arası. Güneş yere değdiğinde birer barış sumu içer bu işi bağlarız. Şimdi geç bakalım yerine. Dağılın. Aziz efendi, kasabaya gidince bir de resmi nikah yaparız. Oh, üfle. İyi misin? İyiyim. Şef ben de taşak geçti. <laughs> Keşke geçen hafta gelseydiniz. Yerli malı haftası vardı. Yerli malı mı? Tekrar hoş geldiniz. Buyurun. Alayınızın amına koyun lan. Konuş damat konuş. Taşaklar işe yaradı. Bunlar hiçbir şey değil daha büyük şeyler olacak. Siktiriniz gidiniz efendim. Benim oğlum Aziz. Ha. <laughs> Bana pek bir şey olmadı. <gülüyor> <gülüyor> Ben buranın yerlisi miyim kardeşim? O zaman benim buranın yerlisi gibi muamele görmem gerekiyor ya. Yok bunu toprağına alayım, yok bunu şey yapayım. Benden boncuk al, ateş suyu ver. Sahte ateş suyu ver herif ya, sahte. Oğlanın gözler gitti, kör oldu. Bak. Ağaçla konuşuyor, nehirle konuşuyor diyorlar. Çocuk göremiyor ki kardeşim kimle konuştuğunu. Geçen bizim oğlanlar bu şerefin yanında bir tane var. Ha, çak. Ha. Onun kafasındaki kediyi alayım derken adam rahat duramıyor tabi. Çocuklar da yanlışlıkla şak deriyi alıyor. Ay. Ondan sonra kızıl derililer kötü. Hı. Kollayacaksın kötü. Yok öyle. Ben bir şey söyleyeceğim. Ben sizi çok sevdim efendim. Çok muhterem bir insansınız. Yani efendim size yapılan zulüm gerek Şef, bir püsküt müsküt var mı ya? Hadi artık yapma vakti. Benim ayağım yok. Ya. Aziz efendi ayağım yok. Oğlum var bende iki tane nerede lazım olacak? Ayak ayak üstüne mi atacağım? Yok ayağa kalkacağız ya ondan. Ayağa kalk direkt kalkıyor. Şşş! Lan nerede oğlum? Hay! Bana bir şey olmadı, hiçbir şey olmadı bana. Ben şurada biraz karıncalarla konuşup ...geleceğim. Ne oldu? Haydi bay bay. Biraz çalışsınlar, çalışsınlar. Ol Tutem, Tutem bize bakıyor Aziz. Ork bire sana saygım var ama sana tapamam Tutem. Tutem, yeter. Oğlum yaramıyorsa içme ne. Ne oldu yavrum? Verdiniz mi elması? Yok, vermedik. Anlıyor ah. musun? Yıkıl! Demir! Ha? Hey. Demir! Demir! Hı? Ulan, Demir! Buraya niye geldiğimizi unutma. Şşş! Demir! Kimim ben? Komutan Logar. Komutan Logar mı? Onun ben amına koyayım. Ne diyorsun lan? Aziz, ben Fena'yım. Bana bak, ben elması yoklamaya gidiyorum ayrılma bir yere olur